Bu çağın ilahı olan şeytan, insanların sonsuzlukla alakalı düşüncelerini nasıl başka yöne çevireceğini çok iyi biliyor. Bunu yapmak için her türlü yöntemi kullanıyor. Bazılarını dünyanın güzellikleri ardından gitmesini sağlıyor. Başkalarını zenginlik peşinden koşturuyor ve bunlar çalışmaktan, para kazanmaktan başka bir şey bilmiyorlar. Bazı insanları da dertlerle dolduruyor ve böyleleri de maalesef sonsuzluğu düşünmeden hayatlarını sürdürüyorlar. İnsanların ilgisini başka konulara çekmek için iblisin bizim bilmediğimiz binlerce yolları var. Ama siz lütfen bu yöntemler aracılığıyla ilginizi sonsuzluktan ayırmayın. Önemli olan şudur: Tanrı dünyayı yargılayacaktır ve her insanı bütün işlediği günahlardan ötürü sorumlu tutacaktır. Bunu unutmamak lazım. Yoksa şeytan ilgimizi her tarafa doğru çekecektir ve en önemli konudan, yani Tanrı'dan uzak tutacaktır. Tanrı'yla barış ve Tanrı'nın bütün insanlığa sunduğu kurtuluş her şeyden daha önemlidir. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur? İnsan kendi canına karşılık ne verebilir? Matta 16-26. Beni dinleyen kardeşim, bu sorular çok önemlidir. Unutmayın, siz de bir gün Tanrı ile karşılaşacaksınız ve Tanrı ile karşılaşmaya hazırlanın. Ya Rab, sadece dünya hayatını önemseyen insanlar olmayalım. Yaşamlarımız sana yücelik versin. Senin önüne çıktığımızda senin isteğine uygun bir yaşam sürmüş olalım. Amin.